Arkadaşlar günaydın. Şu an sabah galiba. Şüpheli. Dur bakayım, Bedwars giresim geldi ya şurada bir. Bir video çekelim abi sonoyuncu skinimle. Şuradan sola giriyorum tabii ki de. E ne yapıyorsunuz bakalım? Yeni map'te oynayacağız galiba. Al işte ya abi, tanıma beni, tanıma. Farklı hesaptayım ya bir de. Farklı hesapta olmasam tamam diyeceğim. Orkestra map'indeymişiz. Böyle güzel bir map. Çapraza mı gitmeliyiz? Yana mı gitmeliyiz? Tartışılır gerçekten. Kim Darkness Sala? Abi şimdi beni... Ama ispiyonlamayın. Ben bu sunucuda video çekmiyorum bayağıdır ve ismimi unutmuyorlar bak. Ya tamam, benim burada olduğumu biliyorsan abi çaktırmana gerek yok yani. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Bunu niye aldım ben şimdi? Galiba bir tık eğleneceğim ben ya. Hem yanlış itemleri falan da aldık. Bir bakayım yaşlanmış mıyız? Ya Jitter Clay'i güzel yapıyorum gibimse. Misale tisale. Yola çıkıyor musun sen? Dur bakayım bir elma yiyeyim ben. Şunu bir al bakayım. Sen onunla bir kavga et. Hitini bozar falan filan. İşime yarar diyecektim. Yalnız adam... Ben öldükten sonra nasıl vurabildin lan? Orayı fark ettiniz mi? Çok garip bir şey yaşandı. Keşke taş kılıç alaydım ya. Adamın büyük ihtimalle kılıcı güzeldi, ondan beni aldı. Oyunun sesini bu arada hallettim ben. F üç S yaptım. Direkt düzeldi yani. Ya biliyordum abi böyle düzeleceğini çünkü eskiden de böyle yapıyordu. Şöyle dümenden yükseliyor gibi yapayım da şöyle bir anda gelsek kafana bir anda atlasak şöyle hit attırmasam sana. Çok hızlı mı konuştum? Neyse yatağını yedim dostum. İlk saniye vuramayacağız. Şimdi vururuz herhalde. Gel bakayım. Arkasını duvara saklayacak gibimse. İki sağ sol çakacağım da sana. Aa vurmuyor benim olduğumu. Gerçek hadi gerçek. Bir anda saldırıyormuş bana. Adamsın lan, şöyle kalbini atayım ben sana diyeceğim de bu klavyede ya ben klavye değişmiştim ya arkadaşlar, bazı tuşları bulamıyorum. Yerleri farklı. O yüzden kalp atamadım şu an. Şimdi nereden devam edelim? Buradan devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar hani sonoyuncuda videolar gelmesini istiyorsanız kesinlikle bunları yorumlarda belli edin. Seni şöyle bir aşağı atabilir miyiz? O kadar sektirmiyor bence ya bu atış topu. Bilmiyorum. E, yeni güncelleme geldi sözde. Adamın seti var yalnız ya. Nasıl bir şey yapalım? Şunu bir atsam sana. Yatağını kırdım da şu blok koysam abi şöyle gene koydum. Bir canı var ya, şaka mı? Hitler çok değişmiş bu arada. Arkadaşlar videomuzu çok ufak bir şekilde bölüyorum. Sizlere çok güzel bir Towny kasaba sunucusu buldum. Sunucunun I P'sini ben açıklamaya bıraktım. Sunucuya bir nokta on sekiz veya bir nokta yirmi bir sürümleri arasında girebilirsiniz. Bu sunucumuzda arkadaşlar bir sürü oyun var. Örnek veriyorum Skyblock, ayrıyetten de Mine P V P. Bizim bugün işimiz arkadaşlar Towny yani kasabayla. Hemen Towny'ye girelim. Towny'ye geldiğimiz zaman burada arkadaşlar teslimat bölümü bizi karşılıyor. Buradan, buradan teslimat bilgisini alabilirsiniz. Ayrıyetten ödüllerimiz var. yüz T L kredi ödülümüz varmış. Bunları kesinlikle katılın derim. Buradan Towny yani kasaba hakkında hiçbir şey bilmiyorsanız arkadaşlar bilgi menüsüne bakabiliriz. E, dünyamıza nasıl ışınlanabiliriz? Slash kaptan yazarak ayrıyetten nasıl sandık kitleyebilirim? Nasıl güvenli ticaret yapabilirim? Aklınızda bu sorular varsa arkadaşlar buradan öğrenebilirsiniz. Burada da menü kısmımız varmış. Burada da yetenekler, sıralama, teslimat, depo, V I P bilgi. Hani V I P alırsanız arkadaşlar bir sürü ayrıcalıklar kazanırsınız. Daha güzel ödüller kazanabilirsiniz. Ayrıca kitlerimiz var. Oyuncu kiti. Hemen alalım onu.
Bakın bana böyle bir kit geldi. Başlangıç kiti gibi düşünün. V I P alırsanız arkadaşlar daha güzel kitler geliyor. Slash kaptan yazıyorum. Buradan nedir istiyorsak nedir'e, orman istiyorsak ormana gidebiliyoruz buradan. Evet, şu an dünyamıza ışınlandık. Benim şerefim arkadaşlar slash darknesse altmış dokuz komutunu kullanarak ödüller kazanabilirsiniz. Bu sunucuda ben de olacağım. Yani fotoğraf çekmek isteyen arkadaşlar sunucu hepinizi bekliyorum. O zaman arkadaşlar uzatmadan videomuza geçelim. Bilmiyorum, bana bir garip geldi. İtemleri de teslim ettik abi elimizle. E, birazcık sıkıntı olacak gibi. Ben direkt çapraza mı gitsem turuncu bana takık durumda şu an. Bana kesin gelecek. O yüzden ben turuncu elemem lazım. Havalarda arkadaşlar birazcık böyle hani serinledi. Birazcık rahata erdik yani. Gerçekten uzun süreden sonra böyle kolay bir şekilde video çekebiliyorum cidden. En son bu kadar rahat galiba Mayıs <laughs> olmuştu ya. Şu an birazcık serinledi havalar dediğim gibi. Şimdi sen nereye gittin? Ha B bekliyorsun hala orada. Abi keskinliği de bastı büyük ihtimalle, biraz tehlikeli adam şu an. Nasıl bir şey yapsam acaba? Baksana ateş topu fena sektiriyor garip bir şekilde hem de. Tamam gel bakayım. Keskinliğe basmış abi, cidden basmış. Nasıl bir şey yapalım sana? Şöyle vursam. Kaçma lan. Kaçma kaçma. Takıldı. Oğlum itler nasıl vuruyor? Dur. Çok garip itler ha. Hiçbir şey anlamadım ben. Ay, rekt attığımı hissediyorum fakat sanki bir tık uzaktan <laughs> vurdum ya. Ya da yeni fovdan dolayı mı bilmiyorum. Merhabalar. Ateş topu var mı sende bakalım? Şöyle bir dümenden yükseliyor gibi yapacağım. Atar mısın ateş topunuzu? Bir tık gelişmiş gibisiniz. Ee, gelişmiş bayağı bu. Nasıl yapalım? Adam seti birazcık güçlüydü evet. Benim de koruma basmam gerekiyor. Onu nasıl yapalım? Benim hiçbir şeyim yok yalnız. İlk başta iti yapıştıracaktık da çok geç kaldık ya. Burada mı elmas varmış? Aynen, ben buraya gideyim. Ateş topu yeme olasılığım çok yüksek bu arada. O yüzden birazcık temkinli gitmem gerekiyor. Bana mı geliyorsun? dört tane varmış. Ee, demin teslim etmeyecektik adama. Şuradan bir keskinlik basayım. Ateş topu alacağım abi. Şu an çok O P durumda ateş topu. Peki biz bu oyunu kazanabilir miyiz? Yani şu an bir düşündüm de. Ya, midi almam gerekiyor. Adamlar midi aldı çünkü. Yeşil varmış zaten be. Arada bir kontrol edeyim diyecektim. Abi sen ne ara geldin gidiyorsun oraya? Ben seni nasıl görmedim mesela? Şu dümenden bir kapatalım yatağı bari. Gel. Gel hadi gel. Şunu attım sana. Düşer misin? Oğlum bu kadar kolay mıydı cidden? Abi hiç beklemiyordum böyle olmasını. Ya gerçekten çok kolaydı. Neyse birazcık şans faktörüm desem bilemedim şu an. Neyse bir tek yeşil kalmış herhalde. O da midi falan toplamış bayağı bir. Neredesin şu an, base'de misin? Base'de değil. Büyük ihtimalle o ortayı topluyor. Ben de yatağını kıracağım. Direkt ateş topuyla mı gitsem? Oğlum çok garip gidiyor ateş topu ha. Biraz korkunç. Hani uçamayacağım diye korkuyorum. Şuradan da bir koruma basayım. Bir tane de demir kılıç alacağım güzelinden. Şimdi sen neredesin? Seni bulması var. Kim bilir hangi deliğe gittin. O da adam bana gidiyor lan. Yetişir miyim? Şöyle bir şey yapsam tutar mı o? Tuttum de bana. De tuttum. De şaka yaptım. Eee <laughs> adam düştü aşağı. Kolay. Adamlar beni beklemiş abi ya. Ciddi misin? Bir tık eğleneceğim gibi ama target yiyeceğiz bayağı be. Ya tamam fotoğraf çekiniriz de abi. Ya chatten böyle demeyin. Zaten böyle saatlik yaptığınız zaman ben anlarım ya. Oğlum buradaki demirler de çok fazla geliyor lan. Oyuna ne olmuş? Çok saçma lan. Bir dakika, o zaman ben direkt taş kılıç da alabiliyorum. Oyun aşırı değişmiş ya. Hani yeni mapler için uygun da mapler çünkü uzak. Ne bileyim bu mapler için saçma yani bu kadar fazla çıkması. Bence böyle olmamalıydı. Ya niye düştüm ki ben şimdi? Şöyle bari kazma balta da alalım da yanımıza.
Belli olmaz ne yapacağı. Merhabalar. Düşün bakalım aşağı. Ben niye bu kadar çok damage yedim? Dur bakayım, bir şans daha mı vereceğim bu adama ben? Oraya atlarsam dalacak bana. İlk saniyeler geçti herhalde. Arkanıza bakın. Rica ediyorum. <laughs> Yatağını kırıyorum. Yatağını yedim. Afiyet olsun. Biraz bekleyeceğim. Şu üç saniye geçsin. üç saniye kuralımız var biliyorsunuz. Geçti herhalde ya. Gel bakalım buraya. Şu blokiti çaktım abi. Bayağıdır blokit. Lan nereye gidiyorsun? Alo. Kendine gel. Ya bence itler güzel olmuş arkadaşlar. Bilemedim şu an ya. Fark edemedim tamam ama çok anlayamadım. Full bloğa banacağım. Blok önemli abi. Yeşile gideceğiz. Yeşilin yatağı varmış. Bir şey diyeyim mi? İyi ki yüz on fova geri dönmüşüm ya. Oynayışım hani eski günlere döndü gibimse. Yani çok da iyi olmasak da bir tutam proluk var bence. Hala Moskow'u ayarlayamadım bu arada arkadaşlar. Onu da ayarlayacağım bu haftaya. O yüzden merak etmeyin. Kimse var mı? Tamam, kırıyorum o zaman. Yatağını yedim. Şuradan direkt keskinlik basayım ben. E takımlar ne ara bitti? Yeşil kalmış be. Yani hiçbir şey anlamadım bu oyundan. Benim setim de kötü bu arada. Yeşil yanda mı? Yeşil bayağı bir gezmiş herhalde base'lere. Bilmiyorum, kafamda bekliyor da olabilir. Şu an her şey olabilir. Ha, oraya gidiyorsun oradan. Şu tutar mı be? Tutar mı lan? Lan şaka mı tuttu lan? Ama sekmedi. Mide gidiyor şu an. Bir dakika, bizim de bir şeyler yapmamız lazım bence. Şuradan bari bir set alayım kendime. Şunları sandığa at. Şu an topluyor mide. Koş. Geç kalmamam lazım. Yetişir miyim? Bir şeyler yiyebiliriz. Bana gidiyor galiba. Dur bakayım yetişebileceğim mi? Oradan ben yol çekmedim herhalde. Ha, bana gidiyor. Tamam. Olsun gitsin. Biz mi gideceğiz onlara? Yatağımı kırmış olabilirsin dostum. Elmas setini de çekmiş olabilirsin. Geldim yanına. Merhabalar. Oo, elmas set çekti harbi dostum. Gel bakalım buraya. Keskinliği de var. Koruması da var. Ben biraz tırsıyorum bundan. Ateş topu hatta. Şöyle temiz bir... Oğlum çok canım gitti lan. Blok koydum. Ha, bazen olur böyle şeyler ya. Her neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.